Selam dostlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Roblox bir Ocak iki bin yirmi beşte açılacak mı ve yeni haberler var mı onu konuşacağız. Hemen başlayalım. Dostlar, videomuza geçmeden önce eğer kanalımı ilk kez görüyorsanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Ayrıca zil butonunu aktifleştirirseniz yeni Roblox haberlerinden haberdar olabilirsiniz. Fazla zaman kaybetmeden videomuza geçelim isterseniz. Dostlar, ilk olarak eğer izlemişseniz önceden bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinde Roblox açılacak mı? Onunla alakalı bir video paylaşmıştım. Ama dostlar, o videoda haber ajansının prim için yaptığından bahsetmiştim. Çünkü daha herhangi bir yerden resmi bir açıklama gelmemişti ve bu söylenti bir varsayımdan ibaret demiştim. Ama dostlar, eğer Roblox Türkiye'nin dediği şeyleri yaparsa bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinden önce bilene Roblox açılabilir. Mesela Türkiye'deki oyuncular için bazı oyunlar yasaklanabilir. Bu oyunlara örnek verilirse Brookhaven olabilir, çünkü diğer ülkelerde de Türkiye'deki gibi olmuştu ve tekrar açıldığında bazı oyunlar yasaklanmıştı. Bizde de aynı durum söz konusu olabilir ama kesin değil. Moderasyon ekibi falan artarsa bunlara gerek kalmaz. Arkadaşlar, size yeni bir haberim var. Düneyim Bug Games tarafından geliştirilen Pet Go açıldı. Oyun Pet Simulator doksan dokuz gibi, oynamadım. Fakat öyle olduğu söyleniyor. Ayrıca dostlar, Cadılar Bayramı güncellemesi geldi Roblox'a. Fakat biz oynayamıyoruz ne yazık ki. Arkadaşlar, eğer Roblox açılırsa muhtemel olarak Brookhaven kapanır. Dostlar, dediğim gibi bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinde Roblox'un açılacağı belli değil. Ayrıca o haberi yapan kişiler büyük ihtimalle etkileşim için paylaştılar. Çünkü herhangi bir resmi kanalda, haber kanalında ve benzeri yerlerde yok Roblox. Umarım açılır yani. Sabretmekten başka yapabileceğimiz bir şey yok ne yazık ki. Protesto edebiliriz. Elimizden gelenler bunlar dostlar. Başka yapabileceğimiz bir şeyin olduğuna da bilmiyorum. Neyse dostlar, bugünlük bu kadardı. Eğer kanalımı beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Yeni haberler için sayfamı takip etmenizi öneririm. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.